Merhabalar, bu videoda Pitbull Coin analizini yapacağız. Pitbull'da çok güzel bir yükseliş geldi arkadaşlar. E, sürekli bahsettiğim önemli direnç seviyesi yüz seviyesi kırıldı ve üstünde güzel bir e, yükseliş yaptı. E, şu anki dirençlerimize son durum gelişmelerine bakacağız. E, Pitbull'da şu an e, düşen trendimiz vardı arkadaşlar. E, sekiz Şubat'tan gelen bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trendimizi üç Mart'ta denedi. E, sonra on altı Mart'ta bu düşen trendimiz kırdı ve yükselen de devam etti. E, tam olarak yükselen de on üç Şubat'tan geliyor arkadaşlar. Yükselenin üstüne devam etti ve düşeni kırdığında zaten durumun pozitife döndüğünden e, bahsetmiştim canlı yayında. yüz seviyesinin kırılımı ile birlikte hacimin artacağını e, konuşmuştuk. E, şu şekilde bakmak gerekirse burada patlama geldikten sonra arkadaşlar yüzde yirmilik güzel bir yükseliş yaptı. Yani hani beni dinleyip vurkaç için e, Pitbull'a girseydiniz yüz seviyesinden e, çok kısa sürede yüzde yirmi almıştınız. Genel olarak yükseliş trendinden bakmak gerekirse yüzde otuz dokuzluk, yüzde kırklık güzel bir yükseliş var arkadaşlar. Tabii ki bu Pitbull Coin için e, çok küçük bir yükseliş diyebilirim. Pitbull'un hedefleri çok daha büyük. E, yine bugün Twitter'da T T oldu. Çok büyük hacim girişleri oldu bugün arkadaşlar. Yeni yatırımcının dikkatini çekti. Zaten her yükselişte e, Twitter'da T T olduğu için yeni yatırımcının çok fazla dikkatini çekiyor ve e, yeni yatırımcı da FOMOlandığı için e, Pitbull'a tekrardan giriyor. E, Pitbull arkadaşlar yükseldiği dönemlere zaten çok büyük e, dikkatle üzerine çeken bir coin olduğu için yani bu yükselişler Pitbull için hiçbir şey diyebilirim. Çok küçük yükselişler diyebilirim. M E X borsasında listelendikten sonra bakmak gerekirse şu şekilde on sekiz x yaptı arkadaşlar. bin sekiz yüz ikilik, yüzde bin sekiz yüz ikilik çok çok güzel bir yükseliş yaptı. Yani diğer coinlere nazaran bu çok büyük bir yükseliş diyebilirim. E tabii ki marketin durumu yüzünden bu yükselişten sonra e, tüm coinler gibi düzeltmeye girdi. Düzeltmesi şu an yavaş yavaş bitti diyebiliriz. Önemli direnç seviyesinin üstüne kapattı ve bir sonraki dirençlerini denedi. Şu an yüz yirmi bir seviyesini, yani e, bir önceki yaptığı yükselişte kıramadığı direnç seviyesine kadar bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Bu direnç seviyesinin üstüne kapattıktan sonra, yani yüz yirmi bir seviyesinin üstüne kapattıktan sonra ilk deneyeceği bölge önemli direncimiz yüz kırk sekiz seviyesi diyebilirim. yüz kırk sekiz seviyesi de şu şekilde bakmak gerekirse A T H düşündü arkadaşlar. Yaptığı yükselişten sonra tekrardan e, önemli seviyemiz yüz seviyemize kadar bir düşüş yaşamıştı burada. Sonra e, tekrardan bir tepki yükselişi yapmıştı ve burada iki kere tam olarak yüz kırk sekiz seviyesini kırmayı denedi. Şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar yüz kırk sekiz seviyesini iki kere denedi ve kıramadı. Hatta üç kere diyebiliriz şuradaki fitili de saymak gerekirse. E, fakat satış baskısı yüzünden bu seviyeyi kıramadı ve burada ikili tepe formasyonumuz oluştu. İkili tepe formasyonumuz oluştuktan sonra da zaten B T C yüzünden e, tüm altcoin'ler gibi e, Pitbull'da e, şu şekilde arkadaşlar bir düşüş yaşadı. Burada e, direnç seviyemizden e, yüzde ellilik e, büyük bir düşüş yaşadı. Sonra tamamen yataya bağladı. Uzun bir süre boyunca yataya bağladı. E, şu şekilde buradan çekmek gerekirse tam olarak altmış iki gündür bir yataya bağlama süreci oldu arkadaşlar. altmış bir gün yirmi saatlik bir yataya bağlama süreci oldu. E, ondan sonra zaten şu an patlama geldi. E, bu kesişim çok önemliydi bizim için. Yükselen trend ve düşen trend kırılımı geldi arkadaşlar. Tam olarak şurası yükselen trend ile düşen trendin kesiştiği yer. Zaten yirmi iki Mart'ta burada e, bahsetmiştik canlı yayında.
E, şu şekilde bakmak gerekirse yükselen trend oturduktan sonra da burada bir pump geldi. yüz seviyesi e, kırılımı geldikten sonra yükselişin devam edebileceğini, yükselişin hacmin artacağından arkadaşlar zaten dediğimiz gibi e, bahsetmiştik. E, şu an yüz yirmi bir seviyesinde e, önümüzdeki süreçlere bakmak gerekirse yüz yirmi bir seviyesinin kırılımı bizim için çok önemli diyebilirim. Çünkü yüz yirmi bir seviyesi kırılmazsa yüz kırk sekiz seviyesini deneyemez. Yani e, burası hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. Hacimli bir şekilde kırıldıktan sonra yüz kırk sekiz seviyesini deneyip yüz kırk sekiz seviyesinin üstüne kapatması gerekiyor. dört saatlik ve günlük mum kapatması gerekiyor. yüz kırk sekiz seviyesinin üstüne kapattıktan sonra zaten diğer direnç bölgelerimiz bu kadar önemli olmadığı için e, ara direnç bölgeleri ara direnç bölgeleri olduğu için e, bu yüzden arkadaşlar yüz kırk sekiz seviyesi bizim en çok dikkat etmemiz gereken seviye diyebilirim. yüz kırk sekiz seviyesinin üstüne kapattıktan sonra şu şekilde iki yüz yirmi altı seviyesi bizim so-, e, bir sonraki direnç seviyemiz. Buraya e, A T H düşüşünde yaptığı e, tepki yükselişinde buraya kadar bir yükseliş yapmıştı. E, bu seviyeden çekmek gerekirse yüzde seksen beşlik bir yükseliş yapmıştı A T H düşüşünden sonra. O yüzden burası da önemli tabii ki ama yüz kırk sekiz seviyesi kadar önemli değil. yüz kırk sekiz e, seviyesi açıldığı zaman e, markette herkes FOMolanacağı için, yatırımcı FOMolanacağı için çok yüksek bir hype olabilir markette. Çok büyük bir yükseliş görebiliriz e, Pitbull'da. E, bu seviyeye dikkat edilmesi gerekiyor dediğimiz gibi. iki yüz yirmi altı seviyesinin kırılımı ile birlikte de zaten üç yüz otuz bir seviyesi bir sonraki direncimiz diyebilirim. üç yüz otuz bir seviyesi arkadaşlar. Bakın şu an önümüzdeki üçüncü direnç bölgesi. üç yüz otuz bir seviyesinin de kırılımı ile birlikte önümüzde bir direnç bölgesi kalmıyor ve hani şu şekilde bakmak gerekirse satış baskısı oluşturabilecek hiçbir bölge yok önümüzde. E, tam olarak üç yüz otuz bir seviyesinden A T H'a yüzdelik mum çekmek gerekirse yüzde yüz otuz sekizlik bir yükseliş diyebilirim. A, şuradan çekmek gerekirse arkadaşlar, yani buralardan işleme girdiğinizi varsayarak, benimle birlikte işleme girdiğinizi varsayarak yüzde sekiz yüz otuz üçlük bir yükseliş yapıyor. Yani sekiz x'lik arkadaşlar mükemmel bir yükseliş diyebilirim. A T H seviyesi kırıldıktan sonraki hedefi zaten çanak formasyonumuz var e, Pitbull Coin'de. E, şu şekilde bir çanak formasyonumuzu çizelim. E, çanak formasyonumuz büyük ihtimal Pitbull'da çalışacaktır. Şu an tüm altcoin'ler hemen hemen zaten çanak formasyonlarında arkadaşlar. Ama Pitbull'da çok düzgün bir çanağımız var diyebilirim. Yani çanak hedefine bakmak gerekirse bir çanağımızın hedefine bakalım arkadaşlar. Şu şekilde bir e, zaten çizmiştik. Tam olarak çanak hedefimiz yüz elli beş seviyesi, bin beş yüz elli dokuz seviyesini gösteriyor çanak formasyonumuzun. A T H seviyesi kırıldıktan sonra Pitbull'un ilk hedefi olarak. Pitbull sıfır atmaya alışkın bir coin olduğu için, yani bol sıfırla da bir coin olduğu için arkadaşlar e, zaten sıfır ata ata ilerler diyebilirim. bin beş yüz elli dokuz seviyesine kadar bir yükseliş yaparsa ondan sonra tekrardan düzeltmeye girer ve tekrardan sıfır atmaya doğru ilerler. Çok fazla sıfır var arkadaşlar. Yani yaklaşık sekiz tane sıfırı var herhalde. Fazla sıfır olduğu için sayamıyorum bile. E, fazla sıfırlı olduğu için E, yatırımcının da küçük yatırımcı dikkatini çekiyor. Herkes arkadaşlar şöyle düşünüyor. Yani B N B, Ethereum'u, Bitcoin'e e, para yatırsam ne kadar yükselecek diye düşünüyor. Çünkü zaten e, çok büyük yükselişler yapmış, yükselebileceği kadar yükselmiş, e, bana çok para kazandıramaz diye düşünüyor. Fakat Shiba, Doge gibi coinler, bol sıfırlı coinler çok büyük yükselişler yaptığı için e, Pitbull gibi coinlere küçük yatırımcı daha fazla ilgi duyuyor. Bu da tabii ki FOMOlanmanın arkadaşlar ilk sebebi diyebilirim. Yani böyle e, durumlarda e, Twitter paylaşımlarında da büyük yükselişlerde de küçük yatırımcı işleme giriyor ve uzun vade tutmayı düşünüyor. Pitbull'un arkadaşlar holder'ı çok iyi bir holder olduğu için, uzun vade tuttuğu için Pitbull'da yükselişte satış baskısı oluşmaz. Yani satış baskısı oluşmaması direnç seviyelerinde çok olumlu bir durum, çok pozitif bir durum diyebilirim. Yükseliş açısından en iyi e, etki yaratabilecek durum bu arkadaşlar. Pitbull'un yatırımcısı inanılmaz derecede coin'e güvendiği için ve tuttuğu için satış baskısının kırılmasına çok büyük bir etki eder e, bu olay diyebilirim. E, şu şekilde bakmak gerekirse yüz yirmi bir seviyesinden bugün bir satış yedi tabii ki. Bir e, satış baskısıyla karşılaştı arkadaşlar. E, tabii ki bu normal bir durum diyebilirim. E, şu an asıl yükselişine başlamış durumda değil. En kötü ihtimalle şu an tekrardan yüz seviyesine düşer ve alım fırsatı verir. yüz seviyesinden sonra tekrardan yüz yirmi bir seviyesini dener ve yüz kırk sekiz seviyesine kadar bir yükseliş gelir diyebilirim. İşleme giremediyseniz, buralardan alım yapmadıysanız veya yapamadıysanız arkadaşlar yüz seviyesi güzel bir alım bölgesi e, Pitbull Coin için. Zaten düzeltme yapmadan yükselmesi sağlıklı bir durum değil. Her coin arkadaşlar bir düzeltme yapması gerekiyor. Daha sağlıklı bir şekilde yükselebilmek için ve daha fazla yükselebilmek için. Yani coinler e, şu şekilde hiç, hiç durmadan arkadaşlar e, yeşil bir şekilde, yani yeşil mum kapatarak yükselirse yani bu yükseliş uzun sürmeyecektir. Bir yerde arkadaşlar satış baskısıyla karşılaşacaktır. Ama böyle düzeltme yapa yapa yükselirse yani e, zaten o zaman arkadaşlar sağlıklı bir yükseliş olacağı için de satış baskısı etki etmez ve yükselişine devam eder diyebilirim. Ya tabii ki Pitbull burada M E X borsasında listelendi arkadaşlar. Şöyle bir mum bıraktı ama bakın mumdan sonra düzeltme yapa yapa kırmızı mumlar e, kapata kapata yükseldi. Yani mesela burada direnç seviyemiz üç yüz otuz bir seviyesinde e, kadar bir yükseliş yapmış. Ondan sonra bir e, satış baskısıyla karşılaşmış burada. Uzun bir mum bırakmış. Şu şekilde yüzde yirmilik bir düşüş yaşamış. yüzde yirmi birlik bir düşüş yaşamış. Ondan sonra tekrardan e, direkt zaten e, direnç seviyemizi kırıp yükselişine devam etmiş. Düzeltme yapması sağlıklı diyebilirim. Panik olacak, korkacak bir durum yok e, Pitbull Coin'de. E, tüm coin'lerde hemen hemen zaten arkadaşlar yükselişler bu şekilde olması gerekiyor. Şu an yükselen trendimize oturduğumuz için, yükselen trendde olduğumuz için arkadaşlar panik olacak bir durum yok. Yani Pitbull'da market terse düşse bile en kötü ihtimalle Pitbull'un düşebileceği yer sekiz bin sekiz yüz altmış iki seviyesi. Yani en kötü durumda bile arkadaşlar bu seviyeye düşer diyebiliriz. Tabii ki önümüz boğa olduğu için, önümüz bull olduğu için, yani şu an durum pozitif olduğu için arkadaşlar, alıcı baskısı çok fazla olduğu için e, böyle bir durumla karşılaşacağımızı düşünmüyorum Bitcoin'e ters bir durum olmazsa. Ama tabii ki bu seviyede dikkat edilmesi gerekiyor marketin kötü durumunda e, konuşmak gerekirse.
Dediğimiz gibi direnç seviyeleri e, kırıldığı zaman zaten yüz yirmi bir seviyesi ve yüz kırk sekiz seviyesinin kırılımı geldikten sonra Pitbull'da asıl e, yükselişler, asıl hacimler o zaman başlar diyebilirim. Pitbull arkadaşlar market cap'i çok yüksek bir coin olmadığı için yani e, ve çok fazla bir e, sıralamada olmadığı için e, yükseliş yapabilmesi e, daha basit, daha kolay diyebilirim. Çok fazla sıfırı var ve şu ana kadar ulaştığı toplam market cap değeri yüz beş milyon dolar, yani yüz dört milyon dolar seviyesi arkadaşlar şu şekilde. üç bin yüz yirmi yedinci sırada olmasına rağmen coin hemen hemen arkadaşlar doksan bin kişinin izleme listesinde. Bu e, sıralamaya göre üç bininci e, sıralamadaki bir coin'e göre doksan bin kişinin izleme listesinde olması çok çok büyük bir sayı, sayı diyebilirim. E, bininci sırada olan coin'ler bile e, yirmi bin otuz bin izleme listesinde e, alıyorlar arkadaşlar. yirmi bin otuz bin kişi izliyor. Fakat Pitbull doksan bin kişi izliyor. E, yükseliş geldiğinde, direnç seviyeleri kırıldığında zaten izleme listesindeki kişiler işlem alacağı için, yani onlar direnç seviyelerini bekledikleri için e, bu yüzden de arkadaşlar bu seviyelere dikkat edilmesi gerekiyor ve izleme listesindeki kişiler aslında yükseliş açısından çok önemli diyebilirim. E, Pitbull tekrardan atağa başladı. Yani videoyu açtığımızdan beri arkadaşlar şu şekilde bir bakalım. Hemen hemen e, bu seviyelerdeydi arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam. Videoyu açtığımızdan beri yüzde yedilik yüzde sekizlik bir yükseliş yaptı. Direnç seviyesini deneyecek büyük bir ihtimal. Dediğim gibi direnç seviyesini kırarsa, direnç seviyesinin üstünde kapatırsa zaten e, yüz kırk sekiz seviyesini dener ve yüz kırk sekiz seviyesinin açılımıyla birlikte yüz kırk sekiz seviyesinin e, üstüne dört saat mum kapattıktan sonra bir sonraki direncine kadar e, yolculuk gelir diyebilirim. Şu an Pitbull en kötü ihtimalle e, A T H seviyesine kadar bile yükselse arkadaşlar zaten sekiz x'lik bir yükseliş, yani çok güzel bir yükseliş diyebilirim marketteki diğer coinlere göre. A T H seviyesinin üstüne kapatıp hedefine kadar bir yükseliş yaparsa da e, şu şekilde çekmek gerekirse arkadaşlar e, buradan bir çekelim. E, şu şekilde bir çekelim arkadaşlar. Yani tam olarak almak gerekirse hemen hemen on iki x'lik on üç x'lik bir yükseliş e, yapıyor diyebilirim. Yani çok güzel bir yükseliş arkadaşlar. Bakın bu yani hani hatta daha da fazla hemen hemen galiba on beş x'lik bir yükseliş e, geliyor galiba arkadaşlar. Bir şu şekilde bir bakalım tam olarak. Yani arkadaşlar bakın on üç on dört x'lik bir yükseliş yapıyor. Yani buralar Pitbull için çok güzel alım bölgeleri, zaten düşebileceği son seviyelere kadar düşmüş. Bitcoin de şu an yavaş yavaş kafasını kaldırmaya başladığı için durumu e, Pitbull'un da pozitife dönüyor diyebilirim. Uzun vade tutuyorsanız önemli direnç seviyelerinden kar alabilirsiniz arkadaşlar. Yani pozisyonu yavaş yavaş kırpabilirsiniz. yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş kırpabilirsiniz zarar etme ihtimali ortadan kaldırmak için. Yani bir sene iki sene tutacaksınız. Tabii ki buna gerek yok arkadaşlar ama yani kısa vade tutacaksınız. Orta vade yatırımcıysanız örnek veriyorum A T H seviyesinden kar alabilirsiniz arkadaşlar. A T H seviyesine kadar yükseldiğinde e, üç yüz otuz bir seviyesinden de kar alabilirsiniz. Pozisyonu yüzde beş, yüzde on kırpabilirsiniz. E, zaten buradan bakmak gerekirse üç yüz otuz bir seviyesine kadar yükseldiğinde iki x yapıyor arkadaşlar. Yani paranız ikiye katlanıyor. on liranız otuz lira oluyor arkadaşlar. yirmi lira üstüne koyuyor. yüzde on, yüzde on beş pozisyonu kırpabilirsiniz. Zaten içerideki para ana bakiyenizden çok daha büyük bir para olduğu için E, kırpmak, e, pozisyonu yavaş yavaş küçültmek çok mantıklı bir hareket diyebilirim. Her işlemde böyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Nereden satacağını karar veremiyorsanız pozisyonu, nereden kapatacağınızı e, karar kararlaştıramıyorsanız bu şekilde e, pozisyonu yavaş yavaş küçülte küçülte kapatabilirsiniz diyebilirim. Pitbull Coin'de durum bu şekilde. E, başka altcoin analizi videosunu isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. E, canlı yayınları kaçırmamak için evet arkadaşlar zaten bakın canlı yayında çok güzel bir seviye vermiştik Pitbull'da. Yani dediğim yüz seviyesini verdim. E, işleme girseydiniz yüz seviyesinde çok kısa bir sürede, hemen hemen bir günlük bir sürede arkadaşlar, hatta sekiz saatlik bir sürede yüzde yirmi almıştınız. Bunları kaçırmamak için e, bildirimleri açmayı unutmayın canlı yayınları kaçırmamak için. Kendinize çok iyi bakın. E, paranın altında kalmanız dileğiyle.